Al bakalım. Hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Başkanım buradayız, çekiyoruz efendim.
Hadi hayırlı olsun. Depremzede dükkan olması önemli olan.
Osmaniye ile bağlantı.
Başkanım, bugün yeni bir açılışa geldiniz. Altındağ bir açılış oldu. Emir Reis Ayakkabı'da. Depremzede bir esnafın açılışıydı aslında. Ankara'ya da yeni bir e, Altındağ'a yeni bir şey kazandırıldı. E, ticaret artıyor Altındağ ticarette. Neler söylemek istersiniz?
Ya sevgili arkadaşlar, o kadar kıymetli ki sağ olsun kıymetli başkanımla beraber açılışını yaptık geldik. Ben deprem bölgesinden geldiğimde bilmiyordum kardeşim.
Abi Mikrofonun gözüküyor abi.
Ama nihayetinde Altındağ şehrin en kıymetli bölgelerinden birisi ve bu en kıymetli bölgelerden birinde çok güzel bir mekanın açılışını yaptık. Ve hem bölgemize hem şehrimize önemli katkı sağlayacak. Hayırlı olsun dedik. Buradan evlerine nasibini götürecek kardeşlerimize hayırlı bol rızıklar olsun dedik. İnşallah bundan sonraki süreçte daha da gelişmelerini göreceğiz, büyümelerini göreceğiz, istihdam sayısının artmasını göreceğiz. Yukarıda sohbet ettik, kardeşlerimiz ihracat yapmayı düşünüyorlar. Ee, İnanılmaz mutlu etti beni. İnanılmaz mutlu etti. İnşallah ihracat rakamlarını da takip edeceğiz. Onu bu ülkenin ekonomisine katkı sağlayacak rakamlara da geldiğini hep beraber göreceğiz inşallah. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Başkanıma.
Asım Başkan neler söylemek istersiniz?
Başkanımız söyledi ama ben de çok teşekkür ediyorum.
başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun. Burada tabii her işletme açılışı bizim için ayrı bir mutluluk kaynağı ama deprem bölgesinden gelmiş olmaları ayrı bir e, güzellik. Burası toptan ayakkabı ticaretinin yapıldığı Ulucanlar bölgemiz. Buraya da bir ayrı e, güzellik katacaklar kendileri. Hayırlı uğurlu olsun, bol bereketli kazançlar olsun. İnşallah çok istihdam sağlasınlar, çok kazanç sağlasınlar. Bunu da üretime e, geri döndürsünler diyorum. Çok teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun.
Evet.
Ses gelmiyor ama bende bir dakika.
Kapatmıştım.
Allah razı olsun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İhsan Karahan, Adilcevaz, Bitlis Adilcevazlı, emekli başkan yardımcısı.
Harika.
Adilcevaz.
Şu anda hemşerimizin açmış olduğu e, iş yeri Allah hayırlı uğurlu etsin. Rabbim bol kazançlar nasip etsin. İnşallah ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Sizlere de geldiğiniz için teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Neler söylemek istersiniz?
Hüsnü Alagek, Bitlis Adilcevazlı. Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Allah utandırmaz.
Teşekkür ederiz. Siz ne söylemek istersiniz?
Nevzat Birol, Adilcevazlıyım, emekliyim. Kardeşimiz açmış olduğu bu iş yeri Rabbim hayırlı uğurlu etsin inşallah. Gelecekte daha olan kardeşlerimize bir iş yeri açılmış. O konuda o kardeşimi tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim hayırlı ticaretler nasip eylesin inşallah.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun.